Müşteri ısrarla küçük kasede istedi. Biz, biz de ona böyle bir lokma kaseye koyduk.
Bizi
Şimdi bakalım tepkisi ne olacak.
Hı? Teşekkür ettim. Çok iyi oldu.
yeter de.
Yeter. Bence biraz daha fazla şeyi de getirebilirsin şundan falan. Ha?
<laughs>
Olur mu?
Sen direkt atarsın diye getir.
Evet.
Şat. Direkt.
Evet.
Kaşığa maşığa gerek yok.
Kahve fincanı kadar o kaseler
Yani abi.
Evet.
kahvaltılık için. <laughs> Böyle bir şaka yaptık.
Yeter mi yoksa küçülteyim biraz daha fazlası.
Ha? Biraz daha küçült kanka.
Tamam abi.
<laughs>
Teşekkür ederim.
E içsinler ya, bırak.
Rica ederim. Ha içi.
Ha, bir yudum çekin.
Hı.
Ne olacak ki?
Tabağı ver abi bunu.
Heh,
Hı.
Hı?
Hı.
Vur abi.
heh.
Bu böyle bir şey yapacağını biliyordum zaten.
<laughs> Biz az olsun diyene öyle yapıyoruz kardeşim benim.
Değil mi?
Hı. Oh yarasın.
Oh, heh, işte aslında çorba öyle.